Üçüncü bir video yapıyoruz arkadaşlar. Bunda da yine güzel gözlü pofuduk panda pamuk videonun başında ön olacak. Çünkü güzel gözlü panda kedi buraya ender geliyor. Bu sürekli burada. O güzel ama biraz insanlara uzak duruyor. Bu çok cana yakın. Piş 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 piş. Piş piş piş. Bir baksana ya. Piş. Baksana sese karşı bile duyarlı azalmış. Baksana bunun duyarlılığı tamamen gitmiş. Neyse şuradan gözlerini görmeye çalışalım. Gel piş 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 piş. Ha şu an görünüyor. Gel piş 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 piş. Ya baksana yağlı tavuk etini koymuşlar buraya. Hormonlu tavuk. İnsanların hayvanlara iyilik etme anlayışı bu kadar işte. Gel piş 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 piş. O da düşünün yani bu Şok A101 gibi marketlerin bekletilmiş metabolik zehir anlamına gelen toksik yiyecekleri yani. Muhtemelen raf ömrü bitmiş bir şey olabilir bu yani mesela örnek olarak.